Yani işte sinemada, filmlerde Amerikan sinemasının çirkin jönleri diyeyim. Yani yakışıklı olmayan bütün jönlerini konuştum. Çoğunun ilk seslendirmesi bana aittir. İşte Sylvester Stallone, Robert De Niro, Dustin Hoffman, Al Pacino, Steve Martin, Robin Williams, Danny DeVito, ben unutuyorum, Woody Allen, işte Bill Cosby dizi olarak, Taş Devri, Fred
Danny DeVito.
O en çok aklımızda kalan galiba o.
Çakmaktaş. Bill Cosby mi?
Evet.
Hı.
60'a 40 veriyorlar ama 50'ye 50'ye gelecekler.
Kız ne durumda?
Fena sersemlemiş, kulak zarı yırtılmış.
İyileşecek mi?
İyileşmezse.
Belki ona bir şey göndermeliyim.
Ona çekini gönderebilirsin. Eminim alacaktır.
Patron, konuştuğumuz o küçük ev vardı ya, onu aldım.
Hı, hı, hı. Aferin sana.
Annem için. Şimdi oturduğu yerden 1 kilometre uzakta. Dediğin gibi ipotek yok.
Hı. Sen iyi bir evlatsın.
Henüz haberi yok. Bir gün fazla kalıp oraya gitmeyi ümit ediyorum. Biliyorum, o da seni tanımak istiyor.
Evet, bunu yapabiliriz.
60'a 40 veriyorlar ama 50'ye 50'ye gelecekler.
Kız ne durumda?
Fena sersemleşmiş, kulak zarı yırtılmış.
İyileşecek mi?
İyileşmezse.
Belki ona bir şey göndermeliyim.
Ona çekini gönderebilirsin, eminim alacaktır.
Ah, evet. Patron, konuştuğumuz o küçük ev var ya, onu aldım.
Aa, aferin sana.
Annem için. Şimdi oturduğu yerden 1 kilometre uzakta. Dediğin gibi ipotek yok.
İyi bir evlat.
Henüz haberi yok. Bir gün fazla kalıp oraya gitmeyi ümit ediyorum. Biliyorum, o da seni tanımak istiyor.
Evet, bunu yapabiliriz.
Hı hı.